Bolu'nun Kovucak köyünde Cumhuriyet Başsavcılığı'nın adli soruşturma talimatıyla 3 ay önce bir kazı başlatıldı. Ama ilginç olan kimseye ne arandığı ile ilgili bilgi verilmemesi, güvenlik önlemlerinin alındığı bölgede kazının neden yapıldığı o gün bugündür gizemini koruyor.
Kameralar 24 saat çalışanları ve araziyi izliyor. Jandarma özel olarak bölgeyi geziyor. Yerin metrelerce altında yapılan kazı çalışması 3 aydır gizemini koruyor. Bolu'nun Kovucak köyünde Nisan ayından beri yaşlı bir çifte ait arazide Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararıyla kazı çalışması yürütülüyor. Ama büyük bir gizlilik içinde yapılan bu kazıda ne arandığıyla ilgili bilgi de verilmiyor. Mayıs ayında Zonguldak Üzülmez Müessese Müdürlüğü'nden 15 maden işçisinin getirildiği kazıda yerin metrelerce altına inildi. Jandarma ekipleri de yoğun güvenlik önlemleri alarak bölgeyi koruyor. Öte yandan kazının bulunduğu bölgede birçok kişinin define kazısı yaparken yakalandığı ve haklarında adli işlem uygulandığı öğrenildi.